Arkadaşlar, beraber A iki seviye egzersizler yapmaya ne dersiniz? Üstelik videonun sonuna geldiğinizde tamamen kendinizin de yapabileceği, hatta kendinizi test edebileceğiniz egzersizlere de sahip olacaksınız ve bunları sizlere ücretsiz bir biçimde sunacağım. Videomuz boyunca bizim online eğitimlerimize katılmış bugünün tarihi itibariyle, yani yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihi itibariyle on bin beş yüz tane öğrencimizin aynı anda girip test yapabildiği, egzersiz yapabildiği, kendi Fransızca seviyelerini ölçebildiği egzersiz platformumuz üzerinde beraber A iki seviye testler yapıyor olacağız. Farklı testler olacak, eğlenceli olacak. Bu videoyu çekmemi isteyen sevgili Instagram takipçilerimi, e, selamlıyorum ve kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde sevgili öğrencilerim, hepinize de selamlar. Hadi başlayalım. Bugün itibariyle eğitimlerimize katılan bütün öğrencilerimize altı yüz iki çarpı ondan altı bin yirmi tane soruyu, egzersizi sunmaktan gerçekten çok çok mutluyum arkadaşlar. Burada altı yüz iki toplam egzersiz tamamen egzersiz sayılarımızı söylüyor ve her egzersizin içerisinde on tane soru var. Yani toplamda altı bin yirmi tane soruya eğitimlerimize katılan öğrencilerimiz bugün itibariyle sahipler ve öğrencilerimizin tümüne söz verdiğim gibi bu soruları on bine tamamlayacağız. Yani buradaki toplam egzersiz sayısı bine ulaşacak. Böylelikle eğitimlerimizin yanında Fransızcalarını hem eğitimde anlattığım dersi test etmeleri için hem de başka bir Fransızca öğrenme kaynağı olarak kullanmaları için egzersiz kütüphanesini tamamen öğrencilerimize sunuyor olacağız ki öğrencilerimiz zaten bu kütüphaneye yaklaşık altı aydır erişim sağlıyorlar. Egzersiz kütüphanesinin amacı tamamen Fransızca ile ilgili, e, sorular çözmeniz, kendinizi test etmeniz, acaba bugünkü gördüğünüz konuyu çok iyi anlayıp anlamadığınızı burada aslında göreceksiniz. Mesela burada bütün konular var. Konuların başında, e, hangi seviyede olduğu yazıyor. Sonrasında hangi konu olduğu yazıyor. Eğer ki sizin de çözmek istediğiniz bir konu varsa buraya gelip çözebilirsiniz arkadaşlar. Egzersizlerimizin tümü herkese açık değil. Aslında buraya geldiğinizde fark edebilirsiniz. Burada ücretli üyelere açık. Ücretli üyeler yani eğitimlerimize katılan öğrenciler.
Diğerlerinde ise ziyaretçilere açıklar var. Yani bugün itibariyle eğitimlerimize kayıtlı değilseniz, bizleri sadece YouTube kanalımızda takip ediyorsanız ziyaretçilere açık olan egzersizlerin tümünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün zaten onları yapacağız. Şimdi buraya gelip öncelikle ziyaretçilere açık egzersizleri seçebilirsiniz. Burada ziyaretçilere açık yine gördüğünüz gibi bir sürü egzersizimiz var. Hatırlarsanız geçen hafta yine egzersizler yapmıştık hep beraber ve egzersizlerden aslında hepsini yapmamıştık. on sorudan ikisini yapmışız. Üçünü, üçünü yapmışız burada da. yüz tane şey pardon on tane soru var. Her soruyu doğru bildiğiniz zaman sizlere on puan veriyor. Burada da kaç puan aldıysanız o puanı yazıyor arkadaşlar. Böylelikle o konuyla ilgili ne kadar bilgi sahibi olup olmadığınızı bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Şimdi ziyaretçilere açık olan egzersizlere geldik ve burada A iki seviye egzersizleri bulacağız. Mesela A iki soru sorma kalıpları varmış. Çoktan seçmeli egzersizler. Başka bir şey yapalım. Bakalım başka neler var. A iki Futur Simple. Türkçe, Fransızca çeviri egzersizleri varmış. Hadi bakalım. Çeviri egzersizleri gerçekten çok çok eğlenceli oluyorlar. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Buraya gelip şimdi başlaya tıklıyorsunuz ve burada karşınıza çeviri egzersizleri geliyor. Birinci soru için tıkla. Bu arada bu ekran cep telefonu, tablet, bilgisayar her yerde aynı olacaktır. Birinci soru için tıkla veya işte diğer sorular için tıkladığınız zaman karşınıza yine o sorular gelecek. Zaten sizlere sunduğumuz eğitimin amacı tamamen cep telefonunuz, tabletiniz veya bilgisayarınız aracılığıyla dünyanın her yerinden istediğiniz saatte ve istediğiniz kadar eğitimlere bağlanıp Fransızca öğrenmek ve bu da eğitimlerimize katılan öğrencilerimize sunduğumuz hizmetlerimizden sadece bir tanesi. Birinci soru için tıkla. Buradaki Fransızca olan metni Türkçe'ye çevirmemizi istiyoruz aslında. Je mettrai le seau dans le jardin. Kovayı bahçeye koyacağım. Kovayı bahçeye koyacaklar. Kovayı bahçeye koyacağız. Buradaki doğru cevap tabii ki de bir numara olacak. Neden? Çünkü buradaki öznemiz zaten je. Cevabı kaydet diyoruz. Cevabı kaydet demeden cevabınız kaydedilmez. İkinci soruya geçiyoruz. Les oiseaux voleront librement. Kuşlar özgürce konacaklar. Kuşlar özgürce ötecekler. Kuşlar özgürce uçacaklar. Tabii ki de doğru cevap kuşlar özgürce uçacaklar olacak. Üç tane soru yapalım burada. Bir tane daha. Tu trouveras l'amour de ta vie. Hayatının aşkını bulacak. Hayatının aşkını bulacağım. Hayatının aşkını bulacaksın. Buradaki öznemiz tu olduğu için, yani senden bahsettiğimiz için doğru cevap üç olacak. Bu şekilde bütün soruları cevapladıktan sonra şimdi bitire tıklarsanız kaç tane doğru cevabınız olduğunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben otuz puan almışım arkadaşlar. Burada yanlış yaptığınız cevapları da görebileceksiniz ve ayrıca hangi cevabın doğru olduğunu da sistem burada size gösterecektir. Bir tane daha yapalım. Ziyaretçilere açık egzersizler dedik. Buradan geliyoruz. A iki seviyeleri bulalım. Bakalım başka neler varmış. Passé composé çoktan seçmeli soru egzersizi. Hadi bakalım. Şimdi başla diyelim. A iki seviye passé composé'yi yapacağız. Şimdi başla dedik. Birinci soru için tıkla. Nous avons nokta nokta un film. Burada regarder fiilinin participe passé zamanını soruyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi boş kalmış. Buradaki doğru cevap tabii ki de regarder olacak. Cevabı kaydet diyoruz. İkinci soru. Notre bébé est dans une clinique. Burada naître yani doğmak fiilini kullanmamızı istiyor. Burada tabii ki de naître fiilinin participe passé çekimi ne olacak? Notre bébé est né dans une clinique şeklinde yazarız. Üçüncü soruyu da beraber yapalım. Tu as nokta nokta un livre dans la bibliothèque. Tu as lu un livre dans la bibliothèque diyoruz ve üç tane soru yaptık. Şimdi bitire tıklarsak otuz puan aldığımızı burada görebilirsiniz. Bu arada bu soruların aslında bir güzelliği daha var. Yanlış yaptığınız zaman sizlere doğru cevabı söylüyoruz. Doğru cevabı söylemekle kalmayıp bu doğru cevabın neden doğru olduğunu da sizlere söylüyoruz. Neden doğruymuş mesela buradaki doğru cevap? Commencer fiilinin passé composé çekimi commencé'dir. Bu şekilde. Devam edelim. Egzersiz kütüphanesi. Buraya geliyoruz ve burada bütün egzersizlerimizi görebiliyoruz. Bir tane de e, boşluk doldurma egzersizi yapalım arkadaşlar. Boşluk doldurma egzersizleri çünkü gerçekten çok çok önemli oluyorlar. A iki, A iki var mı boşluk doldurma? Zaten siz gelip burada aradığınız zaman bir sürü karşınıza çıkacaktır. Çoktan soru, çoktan soru. Boşluk doldurma egzersizleri sanırım en fazla A bir seviyesinde var. Boşluk doldurmalar. Siz gelip burada ararsınız arkadaşlar. Hangisi size uygunsa buradan seçip yapabilirsiniz. Ama bana sorarsanız en çok hangi egzersizi e, seviyorsun diye, benim en çok sevdiğim egzersiz dikte egzersizleri oluyor. Aynı şekilde buraya gelip bulmaca da yapabilirsiniz. Mesela A iki seviye genel bulmacalar var burada, atladınız mı? Bununla ilgili videolar çekmiştik. Bu genel bulmaca egzersizleri de sizlere hem öğretecek hem de oynayarak aslında çok daha eğlenceli bir biçimde Fransızcayı e, pekiştirmenizi sağlayacaktır. Kesinlikle gelin buraya. Ayrıca bir önceki videoda anlatmıştım size. Eğer ki egzersiz kütüphanemize gelip kayıt olursanız, kayıt olduğunuz zaman profilinize buraya tıklayıp burada yaptığınız egzersizleri ve aldığınız puanların tümünü görürsünüz ve böylelikle o konuyu anlayıp anlamadığınızı karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu konuya gelip acaba neden otuz puan aldım diye kendinize sorarsanız buraya gelip inceleye tıklarsınız ve incele bölümünde burada doğru verdiğiniz cevapları ve yanlış verdiğiniz cevapların tümünü görebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bu imkanları sunabildiğim için gerçekten çok çok mutluyum aslında. Buradan bir sene önce öğrencilerimize sadece online eğitim platformumuzu ve akademiyi sunabiliyorduk. Bugün itibariyle online eğitim platformu, akademimiz, canlı derslerimiz, konuşma derslerimiz, sonrasında on bin egzersiz. Aslında e, dün Instagram canlı yayında da aynısını söyledim. on bin egzersiz deyince böyle dile çok kolaymış gibi görünüyor aslında. on bin egzersiz, on bin egzersiz ama arkadaşlar on bin egzersiz demek günde on tane egzersiz bile yapsanız bin günde üç senede bitecek demek. on egzersiz üç senede bitecek. Yani size öyle bir imkan sunuyoruz ki belki de bu imkanı dünyanın en iyi üniversiteleri bile öğrencilerine sunmuyordur. on bin egzersiz ne demek arkadaşlar? Sizlere gerçekten bunları sunabildiğim için çok çok mutluyum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hemen videodan sonra gidin egzersizlerinizi çözmeye başlayın. Kaydınızı da yapın. Kaydınızı yaptıktan sonra egzersizlerinizde ne kadar doğru yapıp yapmadığınızı kontrol edebileceksiniz. Nasıl kayıt olacağınızı bilmiyorsanız bundan bir önceki videoda A bir seviye egzersizler çözüyoruz videosunda sizlere nasıl kayıt yapmanız gerektiğini de göstermiştim. Artık bir sonraki videomuzda online eğitimlerimizde, canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.